Evet dostlar, herkese hayırlı akşamlar. Can Dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam annemgile sürpriz yaptık, köye geldik. Akşam yemeğinde ne var hep beraber bakacağız.
İyi akşamlar.
Aynen.
İyi akşamlar.
Evet, Yasemin Hanım.
Buyur abi.
Ne diyorsun abi şimdi?
Yemek
Gene sana bittik yanına <laughs> akşam yemeğine.
O yemekte patates yemeği var.
Ne pişiriverdin bize? Ne yapıyorsun bakalım?
Tatar, koy tatar kestim de.
Vay.
Onu yaptım. Bu da koy tavuğumuz var. Onu pişirdim.
Vay, bakayım şöyle. Koy tavuğu.
Koy tavuğu.
Organik. Bundaki ne?
Patates yemeği.
Patates.
O da güzel olmuş. Güzel gözüküyor.
Bir de şey, yoğurtlu makarna.
Yoğurtlu makarnamız var ha.
Yoğurtlu tatar deriz biz buna.
Tatar mı diyor?
Aha, tatar. Kestim.
Hadi bakalım.
Kesme makarna.
Kesme makarna. Kim kesti? Anne mi kesti bunu?
Ben kestim.
Vay. Vay vay. Sen yetişebiliyor musun böyle her yere?
Yapıyoruz.
Hay maşallah, hay maşallah. Halenim sen ne yapıyorsun?
Çay koyacağım.
Allah'ım.
Vallahi.
Zor mu be?
Ha?
Zor mu çay demlemesi?
Hem de nasıl? Üç aşamadan geçiyor.
Ciddi mi söylüyorum?
Tabii.
Vah vah vah. Çok üzüldüm sana. Gelin ne yapacağız? Bundan başımız dertte. Bu habire hazıra konuyor sana.
Yasemin.
Kanalımızdaki arkadaşların bazıları diye gelin diye çok çalıştırıyorsun diye.
Yok.
<laughs> Değil mi?
Şöyle çak.
Çakınca yavrum.
Ha, koy sen.
Annem de geldi zannedersem ha. Sofrayı da hazırlayacak şimdi. Pamukum.
Evet.
Ne ettin?
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Güzel anam. Habire, habire kaçıyoruz geliyoruz yanına.
Olacak. Ben seni bırakamıyorum hiç.
Allah razı olsun. Anam benim. Canım anam. Nasılsın, iyi misin bu ara?
Şey, aşı yaptılardı. Koluma sırtlarım ağrıyor. İyiyim.
Dördüncü mü oldunuz?
He.
Ey maşallah.
Ay maşallah. O biraz şey ağır oluyor.
Ben oldum.
Öyle herhalde.
Dördüncü biraz daha ağır oluyor anacığım. Neyse Allah sağlık sıhhat versin. Onda mecbursun yani olmayana.
İyi yavrum iyi.
Yemek hazırlıyormuş Yasmin dedim, yakaladım dedim, bir bakayım dedim.
He.
Bazı arkadaşlarımız diye gelinizi çok çalıştırıyorsunuz yardım etmiyor diye Hale Hanım diye. Ekmeğini bile çeviriyor diye. Ben dedim onun görevi ayrı, onun görevi ayrı.
Yok canım, benim gelinlerim güzel çalışıyor.
Benim hanım anlamıyor diyeceksin.
Anlıyor.
Benim gelinlerimden laf sözüm yok.
Allah razı olsun. Yok. Onlar, biri kızım, biri hanımım benim.
Yok.
Tabii olur.
Ona laf yok.
Annem de canımız zaten.
Benim oğlanımı bekliyor.
Allah razı olsun. Yok yok zaten. Benim hanım şimdi eşim de çok güzel yapar. Yaparla beraber. Biz de esprisine dedik zaten.
Yemeği yapar. Ekmeği yapamam da.
Haftanın 3 günü oğlanımdayım. 4 günü.
Olsun. Başımın üstünde yerin var anacığım.
Diğerinde o yapacak.
Allah razı olsun. Yok. Gelinime dokunma. Gelinim bir tanedir.
İkisinden laf yok, söz yok.
Yok yok. Soframızı hazırlıyor bak şimdi güzel karnımızı doyuracağız.
Ondan sonra
Tatar kesilmiş, tavuk pişirivermiş. Ondan sonra patates gallesi yapmış. Patates gallesi deriz.
her zaman başımın üstünde yeriniz var yavrum. Sizin için uğraşıyorum ben.
Allah razı olsun. Sağ ol, var ol. Anacığım benim. Bak çaydanlığın kapağını koydu oradan gelir arkadaşlar. <laughs> Ne ettin bakalım bugün ne işte gördün? Sadece aşıya mı gittiniz?
Aşıya gittik, geldik.
Hmm.
Tam ahır koyduk. Yemek, bulaşık öyle işte.
İyi anacığım. İyi. Ali vefat etti.
Ali Vefa sabahtan beri kapıya taktı şeyi, taş köprüyü.
Ali ve...
Ha, o gelemedi ya.
Gideceğim de gideceğim diye ha.
Ya.
O haklı ama o da. Şimdi
Keşke arabayla geleceğimizi bileydik, onu indir alıverdik orada. Ha, okula gitmedim diyor.
Oğlum koyuyor.
okula gitmemiş. Neyse kalan yapacak bir şey yok. Sonra götürürüz.
Sayın seyircilerimiz, benim oğlanımı desteklemeye devam edin.
<laughs> Anam benim.
Oğlanımın başımın üstünde yeri var.
Allah razı olsun. Pamuk Ömer.
Yokluktan falan değil. Çiftçilik yapamıyor, traktörde zorlanıyor, su sulamaları falan bizim işimiz ağır olduğu için.
Evet.
Yavruma kıyamıyorum.
Allah razı olsun anam. Düşünmen yeter. Sağ olasın.
Öteki de bir zamana kadar bakar, ne zaman bakacağım onun çoluğu çocuğu, eline bir ekmek yemenizi ister bu.
Allah razı olsun. Sağ ol anam. Var ol.
Ne oldu?
Hadi mutlu şeye geçelim. Oturma odasına geçelim hep beraber.
İçeri geç hadi biz geliyoruz.
Hadi gel anacığım.
Gelin yavrum, gel.
Yorulma ayakta. Sen onunla yemeklerini hazırlasınlar. Biz de sofra gelene kadar çekimimize devam edelim.
Sofrayı ortaya koydum zaten de. Yemekler gelecek. Hadi siz gidin.
Tamam. Emrin olur. Evet arkadaşlar. Yer soframızı kurmuşlar her zamanki gibi. Biz yerde yürüyoruz yemeğimizi arkadaşlar. Masa kullanmıyoruz. Çünkü yerde rahat ediyoruz kalabalık olduğumuz için. Kardeşim Selo.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hacım.
Buyurun Muhittin Bey, hoş geldin, sefa geldin.
<laughs> Allah Allah.
Bazlamamız var. <laughs>
<laughs> Tatar hacı Tatar. Oğlum Safa kedisiyle beraber tabii ki Behlül Bey'le. Bu da Ali Vefa'mız.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ali Vefa bu da.
İyi misiniz? Nasılsınız?
Biz iyiyiz oğlum, sen de iyisin değil mi?
Evet.
Oh, Allah iyilik versin.
Hoş geldin, sefa geldin. Buyurun soframıza.
Eyvallah. Oturacağız. Senin kedin nereye gitti? Gitti kaçtı.
Hep beraber. Benim kedi atladı.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Gel oturalım, gel.
Her zamanki gibi sade soframız.
Gelin oğlum.
Kendi yaptığımız turşumuz, böreğimiz. Kendi ayranımız.
Allah ne verdiyse buyurun diyelim bakalım.
Tandır ekmeğimiz. Hacım oturdu. Hadi herkes buyursun gelsin.
Ondan sonra gel ana.
Herkesi bekleriz.
Tatarımız.
Evet.
Bu da tatarımız bizim. Bak. Meşhur. Böyle meşhur koy tatarımız.
Evet.
Ah. Hamurdan yapılmış,
Sarımsaklı, bol sarımsaklı.
Gelin, gelin bir şey.
sarımsaklı, bol sarımsaklı.
Hadi sen işi biliyorsun.
Tansiyona, şekere, her şeye faydalı.
Hadi sen işi biliyorsun. Onun için genç duruyor.
İyi bir hep beraber yiyeceğiz.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Çocukla da gelsin. Koy bazlamamız bununla da yapılmış, hazır.
Hadi oğlum buyurun gelin. Gelin. Eyvallah.
Buyurun. Sefa hadi oğlum.
Hadi buyurun.
Gelin.
Hadi gelin.
Gelin. Hadi oğlum, ana. Hale.
Hayır.
Gelin kızım, herkes gelsin yemeğe.
Herkes gelsin hadi yemeğe. Ailecek baş başa yemek yiyelim. Gelin.
Geleyim ben başta.
Bak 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 bak. Koca hacıyı kaldırdılar.
Hale. Gelsenize kızım, bekliyoruz. Gelin yiyelim ekmeğimizi, gelin.
Hadi geliverin. Bak koskoca hacı ayağa kalktı, sizi çağırıyor.
Hep beraber. Ha. Hadi oğlum gel.
Adamım benim.
Gel be.
Genç Osman.
Behlül'ü koy oraya.
Araba olmuyor.
Behlül de aldı gel Behlül'ü. Oturttu yanıma. Buraya gel oğlum sen. Behlül de otursun.
Oğlanımın kedisine bakın bakın bak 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 bak.
Babaanneye de koy. Babaanneye de sar gel.
Güzelliğe bakın. Kucağından inmez hiç böyle.
Babaanneye de gel.
Demiştim ya size önceki çekimlerde.
Gel otur.
Sabah namazı kalkar, camı açtırır, ezan bitene kadar bekler hiç kıpırdamadan.
Ayranımız, yoğurdumuz.
Anam bağırdım hacım.
Çok tatlıdır.
Gel kızım gel.
Geldim hacım geldim.
Buyurun.
Hemen geldim.
Hep beraber ailecek.
Hadi hep beraber yiyelim. Geliverin. Ali Vefa.
Taşköprü'den misafir geldiler.
Ali Vefa.
Her cuma gidiyorduk sayın seyirciler.
Nasılsınız?
Bize yiyoruz oğlum.
Ama gidemedik, oğlum özlemiş buraya da geldi bu akşam beraber yemek yiyeceğiz şimdi.
Ben de iyiyim.
Allah razı olsun.
Anam benim gözlüğüm yokmuş.
Sonra ötekilerine aç.
Buyurun gelin.
Tavuk.
Hadi Bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar.
Tavuk. Aç aç üstlerine.
Nerede kızım?
Şimdiden herkese afiyet olsun.
Hazırladım bak.
Gelenler başımızın tacı. Sizler de bekleriz inşallah. Nasip kısmet olursa, yolumuz düşen olursa. Şimdi yemeğimizi yiyelim, çekimleri ondan sonra devam edeceğiz. Hal Hanım doldurmaya devam.
Ha.
Vereyim.
Servis Hal Hanım'dan. Çorba yiyen çorba, tavuk yiyen tavuk.
Suyu varsın da ya, suyunu kuvveti alsın.
Tamam.
Ne
Patakallesi yiyen patakallesi diyoruz biz arkadaşlar. Patates yemeğine. Çatalımız. Servisler Hal Hanım'dan. Yasemin gel.
Ben ya.
Gel kızım gel. Ayakta bekleme. Ha, çaya mı bakacaksın?
Bazlamalar elimizle bölüyoruz, dilmiyoruz böyle koy.
Elinle böyle daha güzel.
Al.
Kafan göre takılacı, sana sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Doğal, doğal o.
İstersen hapa sapa ye.
Alın.
Ben bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum.
Olsun olsun. Sen dağıtmaya devam et.
Sefa al oğlum. Al yavrum.
Şöyle.
Bizim
Sefa yemez ki.
Ben yemem onu.
Misafirsin iyi ya.
Sefa yemez, yemez.
Bak. Hakikaten ya.
Sefa yemez.
Behlül'ü koy.
<laughs>
Hacı o yoğurtlu makarna yiyecek.
Behlül oğlum.
O yoğurtlu makarna yiyecek.
Tamam.
Makarnayı çok sever.
Tatar koyuyorsun.
Babaannesi.
Selahattin.
Mülayim bu da.
Selahattin.
Bizim
mülayim bu da.
Anam o da mı gelmiş?
mülayimimiz bu. Bu da geldi mülayim.
Selahattin.
Oğlanımın, vefamın mülayimi.
Gelmiyor muyum şey? Kedime gelmiyorum.
Oğlum yoğurtlu makarna vereyim mi? Safa.
Yasemin o eti de ver kedime.
Bak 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 geldi.
Yoğurtlu makarna.
Patates var.
Patates patates.
Aklı çıkıyor bile şeyden.
Belliden korkuyor.
Behlül'den çok korkuyor.
Korkulacak değil ki. Çok tatlıdır.
Behlül çok tatlı.
Gel kızım ben seni öteyim.
Ama 10 kilo var.
Var var maşallah.
Çok beslemişsin maşallah.
<laughs> Bakıyor.
<laughs> Taşköprü'nün mamasının alayını buna mı yediriyor?
Hazır mamacı o.
Lan şuraya geçeyim.
Gel sen de bu tarafa gel.
Aynen.
Arkadaşlar yemeğimizi yiyelim. Çekimimize devam edeceğiz.
Oğlum sana da vereceğim değil mi?
Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Şimdi oturma sefasına geçtik. Kedilerimiz güreş tutacak. <laughs> Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz ailenin güzelliğini işte. Başta kardeşim Selo. Ben ona kepekli Selo derim. <laughs> Bakın şöyle biraz daha yaklaştırayım.
Merhabalar.
Hı.
Oğlum Safa veteriner olacak nasip olursa. Bu da baş tacımız Hacı İlyas. Yanında da annem Kerime Hatun.
72'lik.
<laughs> Maşallah. Gelinimiz Yasemin Hanım. Yoruldun Yasemin, hakkını helal et kızım.
Helal olsun abi, ne demek.
Abi diyor bir kere. <laughs> Ne ettin abi? <laughs> Ali Vefa.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İlyas hep aynı soruları soruyorsun. Nasılsınız diyorsun. Şimdi buradan sana cevap veremeyecek ki, iyiyiz diyelim ki. <laughs> Sen kendin anlatacaksın. Hala de dinlenme molasında. Evet.
Yemeğimizi yedik.
Yemeğe yedik anacığım. Şimdiki dinleme seansındayız arkadaşlar.
Gel.
Annen bugün de rahatsız, keyifsiz gibiydi.
He.
Demek ki sizi şeylik Ağırlığı düşmüş.
Ağırlığı düşmüş demek ki.
Sizi görünce hiçbir şey kalmadı.
Aşı yaptılar da ondan oldum ya.
Baba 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 bak yine açık vermeye, açık vermeye.
Çığırıyor. Sizi göresiye turp oluyor.
<laughs> Allah razı olsun. Ya biz de onu görünce öyle. Vallahi satayım evde yani dururken yani konuşmadığımız dakika yok. Ya hacıyı konuşuyoruz, hacıyı eleştiriyoruz.
Gelemedik ya, aşı olmak bilmedik.
Hacı.
Bak anamla tam 70'te evlendik biz ikimiz.
Ha hacım.
Ondan sonra
Yanaş.
16 yaşındaydım ben evlendiğimde.
Nereye yetişiyordun hacım?
Ya İstanbul'a <laughs> yolladım.
<laughs> Niye biz o zaman 27'ye kadar 29'a kadar beklettik?
Üstündeyim yani. İstanbul'a yolladık. Oradan geldim.
He.
Oradan geldim.
Ha, bahane hazır.
Ha, düğünümüzü ettik. 70'te evlendik tam. Aşağı yukarı kaç 52 sene oluyor yani.
70'te evlenince 52 sene oluyor.
Az değil yani.
Milenyum yılında geçmişsin. Neye geldiler? Milenyum. Ya, bronz, altın, gümüş.
<laughs>
Altına yanaşmış.
Anamı görmek için tepelerden dolaşıyormuş. Yoldan geçemiyor.
<laughs> Eskiden nerede böyle yanında oturmak etmek. Yoldan geçerdim, nişanlandım mı diye üst yanda bir yol var.
Ya bırak bu ayakları. Annem gelin bakkalı varmış. Sen de boğaz yemek için anamın yanına yanaşıyormuşsun.
Sırnak değişmeye giderdik eskiden bunlar.
<laughs> Annemler zamanında annemin babası çok zenginmiş. O zaman köy yerinde hiç yani sadece kasabalarda bulunan bakkallar bir tane koskoca mesela diyelim ki 150 hanede bir tane babasında varmış. Annem orada okuldan gelirmiş. Okuldan gelince de dükkanda durarmış. Babam o yüzden işte biraz <laughs> hızlı davranmış.
Babası varsa sırnağı saklardı. Bu olursa
<laughs> Tabii o fazla verecek sana değil mi? Uyanık.
Yarım ağrı vardı. Eskiden üç yurdum vardı. Yarım ağrı vardı.
Evet.
Bu bir ağrı bize.
O ne hacı öyle? Üç ürdüm yarım ağrı.
Üçümüze televizyonda bölüverdi bu. Siz sen sorarsın derdi bana.
He.
Sen de o zamandan uyanıyormuşsun hacı. Çakallık o zamandan varmış.
Ya.
Abi anamı görmek için var ya kurulukta bir tane şey sırnak şey etmemiş, koymamış. Boyuna şeye, toma şekeri alma boyunu göreceğim diye.
Bunun kırmızı bir beygir vardı. Beygir sulamaya giderdi. Ben de yukarıdan hocaya Kur'an kursuna giderdim orada. Kur'an okurdum.
Hmm.
Oradan hocanın karısı derdi, İlyas seninki gidiyor bak İlyas, İlyas derdi böyle.
<laughs>
<laughs> Yol yukarıdan geçerdik. Eskiden nerede yan yana gidiyorum böyle. Şimdi millet ayrı kol kola anlaşmış evlenmiyorlar.
Değil mi?
Eski düğünleri bir görseydin sen.
Eskiden daha güzelmiş, boş ver.
Çok güzeldi. Sofralar ortalar.
Şimdi onunla yan yana, yan yana gezenler şimdi ertesi gün 6 ay sonra bakmışsın <laughs> saç başa yoluyorlar birbirlerine.
Ah tabii bak 52 sene oluyor la.
İflas.
52 sene oluyor. 52 sene şöyle bir kavgamız dövüşümüz olmuş mu?
Hacı olsa da öyle bir tatlı olur sizinkisi. Şimdikiler diyorum ya ben sana.
Ah.
İlk önce aşkım canım cicim diye evlenene 6 ay sonra bakmışım birbirinin saçlarını yolmuşlar. <laughs> Sizin gibi sağlam temel yok.
Yani
Eskisi yani eski düzen çok güzeldi.
köyde durardık eskiden.
Yavaşlamayın.
Çorba pişiriyorlardı. Eskiden bulgur çorbası vardı. Babam gibi sürerdi tarlada.
Hmm. Hacım bir şey soracağım sana.
3-4 kilometre.
Bu eskiden sen bir rahatsızlık geçirmişsin. İstanbul gezsin falan filan olaylar. O neydi?
Neyle?
Küçükken hastalık geçirmişsin zannedersem de hani deniz geçsin demişler sana. O ne de niye nasıl olduydu o?
Ya bronşit oldu işte o büyük hiç yani işte grip, eskiden grip vardı ondan yani.
Ne alakası var yani bronşit olmayla deniz geçmenin?
Ya bu ne
He.
Büyük dedem hastaydı, kalp ameliyatı olduydu.
burada?
Ben de hastanedeydim öldüğünde 65 yaşında öldü rahmetlik.
Hmm.
Babam 48 yaşında öldü. Yani erken babam çok şey etti.
Anladım.
Hacca gitti. Hacca gidince 2 sene gelince dağa gitti öldü. Karda hastalığa yakalandı. 2 sene yaşadı ondan sonrası 48 yaşında öldü.
Evet, dedem kan kanseri oldu. Evet izleyiciler.
Ya.
Onu babam bayağı bir emek verdi. 2 sene boyunca baktı yani çok gezdirdi, getirmedi, doktorlar olmadı. Ona dedikleri tek şey babama dünyanın öbür ucuna da getirsen. O zaman işte
2 sene ömrü var dedi yani doktor öyle dedi yani 2 sene yatıp sonra dedi aynı dediği gibi doktorun 2 sene
o zaman tedavisi yoktu zaten pek fazla. Tedavisi yoktu.
Çay konusunu anlatsana.
ha.
Çay konusu vardı hani. Camiye gidermiş dedim. Eskiden bu işte hani böyle bol bulamaç yokmuş.
He.
Çayı.
Evet.
Çayı nerede buluyorsun? De, eskiden çayları bir paket aldık. 100 gramlık çaylı vardı.
Evet, sarı kutularda değil mi?
Çaylara da zam geliyor diye buradan göl nereye? Şeker fabrikasının orada göl vardı. Oradan 5-6 paket şey alalım diye buradan göle giderdik çay almaya. Eskiden şimdi.
Oğlum bizim babamın evinde dükkanımız vardı.
Ha.
Bol bol çay içerdik. Yumurta severdim çok. Ondan sonra oraya vardım, ne çay var ne bir şey var.
Evlendikten sonra.
Nereye düştüm ben de değil mi?
Anama dedim neymişsin kızım dedi. Ne yiyorum, ne çay içebiliyorum, ne yumurta yiyebiliyorum.
<laughs> Eyvah eyvah.
O da bana 3-4 tane tavuk tutuverdi. Gece bıraktı geldi eve. Ondan tam hızlı soruyor. Kendir değil sen de karnım dedim. Bana çekerlerdi onu gezinmeye gezinmeye.
Üç bağ soyardık. Sabahleyin bir oturduk kendinin önüne. Oraya ottun muydu? Üç tane bağ eskiden. Ha.
He.
Yani kendir buralarda bir kendir buralardan pazara birinci olarak götürdüm ben.
Beyaz
En birinci ben satarım tereyağı gibi beyaz kendir.
Annemin bak annemin her işi temizdir.
Tabii. Biz şimdi ha, bir kendir darağımız var orada şimdi öte yanda aşağıda bir göstersem onu.
Annem temiz çalışır. Hala hatır olarak mı sakladık?
Hatıra olarak saklıyorsun aşağıda.
Saçın da yok saçını darasa.
Ha, onlar darardık, kökünü darardık böyle.
<laughs> Şimdi ben şeye takılı kaldım dur. Ben sana şu İstanbul'da hani boğaz geçsin işte deniz geçsin bronşit olmuş bilmem ne işte virüs olmasın. Şimdi İstanbul'un alayı virüs hacı o zaman <laughs> ne alakası var bu konu?
Öyle şey. Ya yaşım küçüğüydü işte 15 yaşındaydım. Çocuk yani büyüsün deniz de yolladı oraya evlenmek için yani bizim.
Yani şimdi arkadaşlar yani doğru değil mi yani bana katılır mısınız bilmiyorum da ya şimdi İstanbul'a yollamışlar babamın bronşit olmuş neymiş efendim deniz geçsin. Peki şimdi İstanbul'da virüs var. İstanbul'dakiler her gün deniz geçiyor ama virüsün en çoğu orada. Demek ki köy havası daha iyi bence hacım. Temiz hava. Çıkacaksın Çamlı'ya bizim şeye türbenin altına. Orada güzel böyle oksijen bol mis gibi.
Tabii.
Neyse. O eski işte artık eskiden ne derse yapmak zorundaymışsınız arkadaşlar.
Öyle. Ha, çoluk çocuk. Önce bir oğlan oldu işte.
Büyükler ne derse yapmak zorundasınız.
Ondan sonrası sen oldun arkasından öldü, vefat etti 10 aylıkken.
Hmm.
10 ay yaşadı.
Suya gitti bana neyse o.
Yani ishala yakalandı işte ondan sonra sen oldun. Sen de sakat oldun. Olunca bunu 40 günlük doktora götürdük. Seni ameliyat etti. 2 ay buralarda uğraştık. Ondan sonra İstanbul'lara götürdü. Ameliyat etti, şu etti, bu etti.
Baya baya bir zorlukla çektin tabii.
Çok çok çok. Ayağın hali senin alt üstü dönüyordu böyle.
Olur.
Kaplumbağa gibi ayakların altı. Öyle götürdük biz seni. Doktor 7-0 ameliyat etti de seni kurtardık. Biz bu hale götürdük yani.
Evet. 3 aylık başlamışlar ameliyata.
Şimdi, şimdi nerede? Şimdi olsa doktor dedi al.
Tabii o zaman tıp denilen bir şey de yok. Yani ölse de kalırsa da diye başlamışlar.
Ha.
Bismillah demişler.
Ha.
Ama bugüne de şükür yapacak bir şey yok. Kimin eksiklikleri var? Mesela ayaklara kemiği yok, diz kapağı yok, kalın kaval kemiği yok. Yani sağlam bir taraf yok diz aşından at yanında.
Parmaklarında kemik yok.
Ama şükür. Ay,
Doktor aldı gelin iyi yöntemlere göre dedi de biz yani şeylikten götüremedik seni.
Bir daha konuşmuyor ki.
Götürebileydik belki de bundan daha iyi olacaktın. Belki bacağını kesip protez takacaklardı.
ha, belki de boş ver,
Ben
Böyle
böyle oldu da.
istemem.
oldu hayırlı oldu inşallah
Ben istemem.
Böyle oldu hayırlı boş.
böyle oldu hayırlı oldu. Ne edelim?
Buna da şükür hacım.
İki tane çoluğun çocuğun var okutuyorum.
Heh, elimiz sağlam, ayağımız sağlam diyeceğim, ayağımız <laughs> sağlam değil.
Gözümüz koruyor, işimizi yapıyoruz. Şükür olsun. Siz de sağsınız. Siz olduktan sonra ayak bacak, elim ayağım da sizsiniz benim işte.
Allah şükür. Allah şükür olsun.
Değil mi?
Bir çekerimiz yok.
Ölene kadar uğraşmak boynun borcu yavrum.
Anacığım Allah razı olsun. Senin hakkın, yani sizin hakkınız hiçbir zaman ödenmez.
Bir ekmeği yarım pazar,
Onu yani ne desek boş da anlatılmaz yani. Sizin hakkınız ödenmez. Cenab-ı Allah vücut sağlığı versin. Ben bir şey istemiyorum.
bir ekmeğin yarısı.
Yani sizi başımızdan eksik etmesin kafi. Biz her türlü kendimizi Allah'a şükür idare ederiz.
İnşallah.
Bak ne güzel girdim kendi kendime işime çalıştım. Emekli oldum şükür olsun. Yani o kadar uğraştık, çabaladık, belirli bir yere geldik. Şükür olsun. Şimdi iki tane evladım var. Siz nasıl bizi güzel yetiştirdiyseniz ben de onlar için uğraşıyorum. Yani bir dediklerini iki etmemeye çalışıyorum. Kendim yemiyorum onlara yediriyorum. Kendim giymiyorum onlara giydiriyorum. Yani sizin de desteğinizden bak her hafta geliyorsunuz 2 günde bir kere 3 günde bir kere köyden yağını götürüyorsun, yumurtasını götürüyorsun. Yeri geliyor ununu, şekerini, patatesini, soğanını, her şeyini biz geliyoruz burada. Yani anlatılmaz bir şey bu yani. Allah razı olsun. Kardeşim de olsun öyle. Bak gelinimiz, bak gelinimiz benim bir tanedir. Yani kendi evladım gibi, kendi kızım gibi bir kere ağzını açmaz. O da borç para ödedim. Geldi çıkardı kolundan bileziğini verdi bana. Abi babam duymasın. <laughs> Haberi olmadan git şu borcunu ver, yeterse yeter diye. Allah razı olsun. Yani kardeşim de öyledir. İkisi de
Ana desen elindeki ekmeği 10 kişiyle ayır. Bir bölü 5 kilo yerine, onun yerine yani.
Cenab-ı Allah yenilen yere, verilen yere verir hacım.
Allah yani gelen bir toplayıcı boş çevirmez ebedi. Hepsine fazlasıyla veririz böyle. Allah'ım kesmesin yani geleni.
Amin, amin, amin. Allah herkesin nasibiyle, rızkıyla gelir hacım.
Onun yerine yani bir verirsen 5 geliyor.
Evet.
Öyle yani.
Aynen hacım öyle.
Çok iyi niyetli insanlar yani. Çoluğumuz, çocuğumuz hepimiz.
Babacığım şimdi şöyle bir şey var. Yani aile demek bir şey demek, topluluk demek, birey demek yani.
Çoğaldı şimdi herkes.
Bizim şöyle bir şeyimiz var. Bizim yani kardeşimle ayrımız gayrımız yok. Bir de kız kardeşim vardır. Bak size de onu da tanıtacağım zamanı gelince arkadaşlar. Yani o da evlendi gitti ama bizden kopmuş, yani kopmuş gibi değildir. Yani biz hep iç içeyiz. Bizde varsa biz de yeriz, onda varsa onda yeriz. Çıkar gelir. Bir şey lazım olduğu zaman biz ona bakarız. O bize bakar. Yemek pişirse bir tabağını boğazından geçmez bize götürür. Yani ailemiz çok güzeldir. Birliğiz, beraberiz. Şükür olsun.
25 sene ayrımız gayrımız yok.
Yok.
Birbirlerinin giyeceğini giyerli kendilerimiz öyle.
Tabii ki aynen ha. İşte önemli olan o. O onun dolabını açar, ne lazımsa o onu giyer.
O onun elini giyer, onun elini.
O onun eynini giyer. Hiç bizde şey yoktur yani, seçmece yoktur öyle. Mesela sen şunu giymişsin ben bunu giymem etmem deme yoktur.
Biz vücut köyde biz vücut olarak çalışıyoruz.
Etme. Etme.
Sen de olmasan sen de beyin olarak çalışıyorsun bize. Senin zeki beynini kullanıyoruz biz de.
Allah razı olsun. O sizin güzel görüşünüz.
Öyle işte.
Öyle.
Miray.
Mülayim. Hadi merhaba de seyircilerimize.
Mülayim bak.
Benimle başladı.
Ah bak benim oğlanım bu işte. Namazcı Behlül'üm de bu arkadaşlar.
Ha.
Dinine bağlı bir kedi. <laughs> <laughs> Şeydeki gibi sağ salimdeki ben dini bütün diye.
Ali Vefa. Ali Vefam da bu. Benim yavrum.
Ali Vefa tamam canım.
Ben emimi
Behlül.
Ah.
Hadi el salla Behlül. Şşt, Behlül. Yok o kediye taktı kafayı.
Bay bay de oğlum, bay bay de.
Yani. Benim oğlanım çok şeydir. Mazlumdur böyle.
Gel, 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 gülüm, gel.
Ezan bitene kadar bekler camda. Ezan bittikten sonra da seçer diye seyirdi hanımın yanına namaz kılma.
Gel, gel, gülüm, gel.
Bakın arkadaşlar bu da benim biricik yeğenim Ali Vefa'm.
Gel yavrum, gel. Gel, kızım, gel. Salıver, salıver. Sefa, salıver, gel. Gel, salıver Sefa.
Maşallah çok zekidir benim oğlanım.
Emimi görmeden
Bir tanedir.
Sefa, salıver oğlum, salıver.
böyle.
Gel, gel.
Bakalım hadi. Hadi bakalım.
Gel yavrum, gel.
Geliyor. Anam bana mı geliyor yani? Yavrum ayağımı mı seviyorsun? Gel.
Gel.
Allah.
Gel.
<laughs> Bak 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 bak. Misafir dövülür mü? O misafir.
Gel.
<laughs> Ve aşağı aşağı yavruma. Yavrum benim.
Gel, gel yavrum, gel.
Ayakları çok sağ
Gel, gel, gel.
Ana.
Benim evim bir tanedir.
Boncuk gel.
Siz onu çok seviyorum.
Allah razı olsun yavrum. Ben de seni çok seviyorum. Bak benim iki tane oğlum var. Biri sensin, biri de abin. Tamam mı?
Tamam.
Heh.
Dövücü değil, dövücü.
Dur dur salıver bakalım ne yapacağım.
Gel yavrum, gel.
Gel oğlum gel.
Giderse yakalayın.
Bak ama misafir dövülmez ki. Ne yapıyorsun sen mülayim? Behlül.
Oyuncu onun için değil.
Oyun mu oynuyorsunuz oğlum? Misafirliğe geldim ben de. Ben dövülmem de. Ben dini bütün bir kediyim de. <laughs> Namazını kıldın mı oğlum?
Gel buraya, gel Behlül.
Gidiyor söm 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 söm. Evet abi.
Maşallah 15 kilo neyi var.
Valla kilo şeyle alıyorum yemeği. 15 kilo 15 kilo alıyorum. Bir de en iyisinden alıyorum. Yemeğiyle yem de seçiyorlar bunlar.
Seçi. Şey, senin yemi geçen gün babam çalmıştı.
Gerçekten yani. <laughs> Yok o ödünç almıştır. Öyle bir şey yapmaz. <laughs>
Kediye, bizim kediye orada yemi görünce bir başlayalım şurada.
Şey, Ali Baytar'ın orada zannetmiş oraya girince her şey var. Kedi mamasından tut kumuna varana kadar.
Baktım diye bizim kedi aklıma geldi diye şurada diye bir başlayalım koca torbayla.
Şimdi arkadaşlar geçen akşam babamgil bize geldi de namaz kılmaya girmiş
Ha, bir avuç şey aldı.
Bu da.
kedilerin odasına, ama kedilerimin odasında da var ya yok yok şampuanları, tarakları, tırnak makasları, törpüleri,
İki verim o.
Ha, yapar.
ondan sonra yimler böyle 15 kiloluk torbada, kumlar dersek 15-10'ar kiloluk torbalarda, tuvaletleri, şeyleri hepsi orada.
Gel.
Babam da demiş ki bizim köydeki kedi açlıktan ölüyorlar demiş, şuradan biraz bir şey doldurayım demiş.
Şey
<laughs> Markete girdim zannetmiş.
Şu şey tabağı gel hele.
Gel.
Köye geldi cebinden tık
Onlar iki verim şey oldu.
<laughs>
tık dışı.
Onun içine bunlar iki verim şey oldu.
Ben de aldım bir yapar şeyle.
Ya olur canım, rahat ne olacak?
Hacı ara sıra sen de dıkık içeri.
Bir yapar şey.
<laughs> Tavuklu onlar.
Onu dedim, unutusun dedim, yanlışlığından fıstık sanarsın dedim.
Cebine oğlum belki de bir yapar şey var.
Bak bak o olur işte.
Vallahi hesap, o dalgınlığına gelip fındık sanar ağzına atar.
<laughs> Anneme götürürse fındık diye.
Karıyı neyi zehirlersin hacı dedi.
<laughs> Ulan baba ya sen bir alemsin ya.
Güle güle öldük cuma günü gelince geçen hafta.
Yapar şey ne olur.
Bir şey olmaz hacı.
Neyse hacım.
Sen götüreceksin
<laughs> Cebine girer ne dolduracağım? Torbayı mı sokacaktın cebine?
Torbadan almadım. Orada kapından bir yapar şey aldım.
Şeyinden
Sıkıntı yok hacım, istersen toprağıyla al.
Çay tabağına Varınca bir de şey
Evet.
Arkadaşlar zayıf bizimki de onun için yapmış biz.
<laughs> Neyse arkadaşlar, muhabbete doyum olmaz. Sizleri de fazla meşgul etmeyelim.
Gayret
Hepinizden Allah razı olsun. Videomuzu burada sonlandıralım. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Can Dostlar kanalımız. Bakın Can Dostlar yani.
Hacca gitmişler Makbul oğlanımı görseniz siz halini.
Allah razı olsun anacığım. Sağ ol. Var ol. Onlar zaten desteklerini veriyorlar. Sağ olsun. Yani ne diyeyim yani baş tacı onunla benim. Hepsinden Allah razı olsun. Herkese çok selamlar, saygılar. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi akşamlar.
Bir destek, bir beğeni bizim için her şeye bedeldir arkadaşlar.
Hepsine çok selam.
Kardeşim Selahattin'den selamlar. Hacım.
Yol kenarımızda uğrasınlar.
İyi akşamlar.
Herkese selam.
İnşallah. Anacığım.
İyi akşamlar yavrum. Çok selam.
Sen de sağ ol. Ali Vefa.
Herkese hayırlı akşamlar.
Halanım.
İyi akşamlar.
Sade ve temiz.
Unutmayın da.
Gelinim. Benim bir tek gelinim. Abi Devz abi. Ne ettin abi?
Abone olmayı unutmayın.
Ah Ali Vefa benim ha. Ali Vefa'mı da unutmayın. Oğluş. Baytar Bey.
Veterinerim benim.
Hadi.
Utanma oğlum, utanma.
Ya utangaçtır benim oğlum. Neyse arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar dileriz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda.